Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Tansiyonu ölçecektim ben.
Tabii buyurun, şöyle oturun. Neyiniz vardı, bir şikayetiniz var mıydı?
Biraz baş ağrım var.
Merhabalar aslanım. Merhaba hocam. Sağlık ocağından geliyoruz. Evet. Gebelik kaydınızı almaya geldik. Evet. Yakın zamanda kan tahlili vermişsiniz zaten. Evet. Ee, ilk üç ay bizim için çok önemli. Beslenmemize mutlaka dikkat edelim. Güzel, yaşına göre güzel gidiyor gelişimimiz. Onun dışında var mı bir sıkıntı? Görüşürüz. Ee, Adana'dan geldim. İlk görev yerim burası. Ee, birimimize bağlı hizmet verdiğimiz yedi köy ve bir mahalle bulunmaktadır. Ee, haftanın belli günlerinde doktorumla birlikte e, mobil sağlık hizmetine çıkmaktayız. E, yedi farklı köyde anne bebek, bebek sağlığı başta olmak üzere e, birçok konuda halkımıza destek oluyoruz. E, kış, yağmur, çamur demeden bazen dağ yollarında, bazen patika e, yollarda insanlara ulaşmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. E, mobil hizmetle köylere gittiğimde e, bebek ve çocuk aşılamaları, çocuk izlemleri, bebek izlemleri, lohusa izlemler, e, gebe izlemleri, kan e, almaları gibi rutin işlemlerin yanı sıra e, pansuman, enjeksiyon, tansiyon gibi e, iz, işlemleri yerinde sunuyoruz. E, insanlarla birebir temas halindeyiz. Onlarla, e, onların hayatına dokunuyoruz. Ee, anne adaylarının e, gözündeki endişeyi bir nebze olsun hafifletmek, e, bir annenin doğuma hazırlanma sürecine ve emzirme deneyimine eşlik etmek, bir bebeğin gelişimini, büyümesini e, birlikte e, görmek bizim için tarifsiz bir mutluluk. E, bazen sadece bir tansiyon ölçümüyle bile yaşlı bir teyzenin, yaşlı bir amcanın e, gülümsemesine şahit olmak, onların hayır duasını almak e, bana yetiyor. Bunların her biri de bu mesleği sadece bir görev değil, bir gönül işi haline getiriyor.
Ee, ilk zamanlar büyük şehirden gelip küçük bir ilçeye alışmak benim için e, zor bir süreçti. Ama buradaki insanların içtenliği, samimiyeti, e, bizi güzel şekilde karşılamaları, çocukların yüzündeki gülümsemeleri, bize sarılmaları e, bana her şeyi unutturdu. Buraya alışmamı kolaylaştırdı. E, bizi aileden biri gibi gördüler. Yeri geliyor annemiz babamızmış gibi sarılıyoruz. Yeri geliyor evlatlarıymışız gibi uğurlanıp, sevilip uğurlanıyoruz. İşte bu mesleğin e, en büyük ödülü de bu diye düşünüyorum. E, iyi ki bu, e, iyi ki bu insanların hayatına dokunuyorum ve iyi ki bu mesleği yapıyorum.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Selahattin nasıl?
İyi çok şükür.
E, on bir kilo dört yüz gram.
Evet.
iki yüz gram düşeceğiz.
Nene bak, nene bak Selahattin.
on bir kilo iki yüz gram diyeceğiz.
Selahattin.
Kapalı fontanelimiz. Bir sıkıntı yok. Baş çevremiz, boyumuz, kilomuz gayet güzel.
Bahar hemşireyi üç yıldır tanıyoruz. Ondan çok da memnunuz. Çocuğumuz rahatsız olduğunda geceleyin olsun, gündüzleri olsun aradığımızda telefonumuzu açıyor. Allah ondan razı olsun. Her sıkıntımızı, çocuklarımızın sıkıntılarını gideriyorlar. Bizler için köye kadar geliyorlar, bizi muayene ediyorlar, çocuklarımızı muayene ediyorlar. Gebelik sürecinde sürekli benim yanımlar, yanımdalardı. Her zaman gitmek gibi bir durumumuz olmuyor. Onlar geliyorlar. Böyle yani. Hani sanki şehirde gibi yani bir ne bileyim sağlık ocağı ayağımızda yani.
Elinizi de yaptınız. Hayırlı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağlıklı, sıhhatli oturmayı nasip etsin inşallah.
Sağ olun.